S M K Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can. Selamlar arkadaşlar. Bir süredir yoktum ve tekrardan aranıza döndüm. Kurban Bayramı tatili sebebiyle kendime bir süre vakit ayırmak istedim. Bir süre tatildeydim. Tatilden döndüm. Kadir'in de iş yükünü biraz hafifletelim istedim. Bugünkü içeriğimizde takipçilerimizden gelen destelerimizi oynar mısın ve yorumlar mısın şeklinde bir e, istek geldi. Onlardan ilk destemiz buydu. Kimin istediğini de zaten video esnasında ekrana koyarım. Bunu dokuz bin kupada deneyelim. Hiç lige girip risk almaya gerek yok. Şimdi ben bir hafiften introyu vereyim. Ondan sonra biz maçlarımıza geçelim.
Dikkat! Bu video yoğun eğlence ve sohbet içerir. Videomuzu izlerken yiyeceğiniz abur cuburlardan dolayı aldığınız kilolardan müessesemiz sorumlu değildir. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. S M K Brothers iyi seyirler diler.
Evet, Pacheco geldi. İlk rakibimiz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Oyuna güncellemeler geldi. Yeni dengeleme değişiklikleri vesaire geldi. Ee, ben bir süredir oyun ortamından uzak olduğum için hani pek hakim değilim konuya. Hakim değilim, şöyle hakim değilim. Neye ne geldiğini çok iyi biliyorum. Ancak şöyle bir durum söz konusu. Ee, bunları henüz deneyimleme şansı bulamadım. Bulamadığım için de hangi kart ne kadar zayıfladı, ne kadar güçsüzleştirildi tam olarak bilmiyorum. Hançer düşesi direkt gözüme çarpan e, durum zaten. Bu arada rakibin hançercisi de on bir seviyeymiş. Kötü oldu bu. Keşke o da eşit seviyede olsaydı. Biraz haksız rekabet gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Hançer düşesinin hasarı azaltılıp e, şeyi yükselmiş. Şarj dolma süresi hızlanmış. Daha çabuk şarj olabiliyor. Rakip de bu arada Pekka oynuyor. Arkasına da büyülü okçu yaptı. Biz bayağı bir hasar verdik orada. Arkasındaki büyülü okçuyu bir boşlukla alalım. Direkt tekledi zaten. Güzel. Şuradan bir prens atalım. Prens orayı toparlayacaktır ki çok da rahat toparladı zaten. Evet, temiz bir defans. Orada prens elektroyu alabilir mi? Alamayacak. Tamam. Hemen haydutun önüne bir balıkçı atalım. Hiç kuleye falan şarjlanmasın. Zaten yeni hançer düşesinin yeni halini de pek bilmediğim için risk almaya gerek yok. Onu da böyle çekelim Tesla'ya. Güzel. Tamam.
İki kulemiz birden vurdu. Şimdi biraz iksirimizi dolduralım. Sonra kraliyet domuzlarını basalım. Zaten Pekka oynadığı için domuzcuk destesine biraz zayıf rakip. Ki zaten şeyde on bir seviye. Aynen Pekka'yı attı. Az önceki hamlenin aynısını yapıyor. Şimdi de elektroyla tutmaya çalışıyor. Orada güzel bir hasar vereceğiz. Kuleyi alabilir miyiz? Alamayacağız. Tamam. Hiç sorun yok. Aldık sayıyorum. Muhtemelen arkasına bir büyülü okçu atacaktır. Şöyle bir şey yapalım. Ha evet. Güzel tuttuk büyülü okçuyu orada. Hemen bir evrimli Tesla dikelim. Çok temiz bir savunma daha. Hemen önüne de kraliyet domuzlarını basalım. Rakip en fazla pek atabilir diyecektim ki maçı saldı muhtemelen. Hemen zaman yeterse üç taca da gidelim şuradan. İlk maçımız çok temiz bir maç oldu arkadaşlar. Hemen ikinci arkadaşımın göstermiş olduğu desteği de sizlere gösterip ikinci maçımıza da geçelim. Evet, ikinci arkadaşın göstermiş olduğu bu deste bu şekilde. İşte e, evrimli fişekçi ve şövalye var, atıcı var, top var, balıkçı var. Defansı güçlü bir desteğe benziyor. Boşluğun yemiş olduğu nerf bayağı fark ettiriyor. Bu sefer de topçu kulesiyle oynayalım. Hançerden ziyade her desteği farklı bir e, kule birliğiyle oynayalım. Maçımıza geçelim hemen. Evet. Arap bir rakip geldi. on dördüncü seviyeymiş. Onun da hançer düşesi on üçüncü seviyeymiş. Bir tane fişekçi atalım ki evrimimizi hızlıca çevirelim. Zehir attı. Gereksizdi. Artık insanlar fişekçiyi gördüğü zaman direkt büyü atıyor. Hiç başına bela olmasını istemiyor. Rakibin de destesi bayağı düşükmüş bu arada. Yine haksız bir rekabet olacak gibi mezarlık oynuyor zannedersem. Evet. Mezarlık oynaması çok kötü oldu. Bizim elimizde topçu var. <laughs> Onu savunalım şöyle rahat. Tamam. Şimdi rakibin elinde muhtemelen kasırgası da var. Binici attığım zaman çekecektir. Daha zor çekebilsin diye tamamen soldan atıyorum. Ana kulesini de açtı. Evet, rakibin ya aslında kasırgayı da yanlış attı. Kartları da çok düşük arkadaşım. Bizim desteği biraz antiliği var ama kartları çok düşük. Bayağı haksız rekabet oldu. Muhtemelen o da mezarlık destesini denemek istiyor. Şöyle hayaleti atalım. Orada şövalyeyle uğraştırmasın bizi.
Atıcı atmayacağım. Mezarlık basmasın rakip. Rakibin kartları düşük bile olsa arkadaşlar rakibinizi ciddiye alın. Hiçbir zaman rakibinizi küçümsemeyin. Çünkü küçümsediğiniz insanlar size ders verebilir. Bu da kamu spotu gibi bir şey olsun. Onu alalım boşlukla. Hiç uğraşmayalım. Kasırgası döndü mü acaba? Atalım. Mezar taşı döndü. Tamam. Yani aynı seviyede olsaydık hiç vurdurmazdı. Çok iksir harcamak zorunda kalıyor bu yüzden rakip. Sağı boş vereceğim. Orada hançerci artık boş veremeyeceğim. Şöyle bir top dikelim. Şuradan bir hayalet atalım. Şuradan da fişekçi atalım. Orayı bir savunalım biz hemen. Ana kuleyi de açtı. Rakip mükemmel oynuyor. Şuradan bir mezar taşı gelecektir. Tahmini bir boşluk atıyorum. Tuttu o da. Çok temiz. Atıcı vuracak mı kuleye? Evet, rakip iksir harcamaya devam ediyor. Biz arkadan tekrar çıkalım. Keşke aynı seviyelerde olsaydı da daha verimli bir video olsaydı açıkçası. Ana kulemiz açık zaten. Çok temiz. <clears throat> Açtı orada rakip bize iyilik yaptı. Zaten kart seviyeleri düşük değilmiş gibi. Bir de bize yardımcı oldu sağ olsun. Şimdi ortadan yine atar mı diyecektim. Akıllandı bu sefer, atmadı ama vuracak o binici. Sağlı sollu vuruyor şu anda. Hemen artık köprüden basalım şunu. Arkasına da bir atıcı atalım. Maçı kazandık. Çok içime sinen bir maç olmadı bu. Ama yapacak bir şey yok. Rakip rakiptir. İkinci maçı da kazandık bu şekilde. Hemen son arkadaşımızın göstermiş olduğu bu Tesla Buz Ruhu Cellat destesi. Atıcısı var, kasırga, balıkçı var. Hani destenin savunması çok güçlü. Bunda da Prenses Kulesi'ni kullanacağım. Hemen son maçımıza da geçelim o zaman. Evet, Later geldi. Drama Momo klanından. O da Prenses Kulesi kullanıyormuş. Ee, şartlar tamamen eşit şu anda. En azından kulelerimiz eşit diyelim. Kart seviyeleri de ne durumda bilmiyoruz. Ona bir cellat atalım şöyle. Savunsun oraya. Evet. Bu arkadaşın da kart seviyesi düşük. Yine kötü oldu. Tamam. Önüne bir koç binici basalım. Öfke atarak agresifliği abartmak istemiyorum. Şu an daha sakin. Şimdi orayı atıcıyla kilitleyelim. Sol tarafı atıcı tek başına halledecektir zaten. Oraya da bir balıkçı atalım. Orayı da balıkçı indirsin.
Çekemedik, tamam. Ana kuleyi çekecektim de orada bir tane hasar yiyince ana kuleyi çekmekten vazgeçtim. Şöyle önüne bir buz ruhu atayım. Muhtemelen evet, bir tarafı savunmak istedi ama yapamadı. Sağlı sollu bayağı hasar vurduk. Rakip de çok aşırı derecede agresif oynuyor. Sebebini bilmiyorum niye bu kadar gergin bir arkadaş. Aa, fiil attık ona da, tüh. Tamam. Şimdi rakibin kartları düşük. Kartları düşük olduğu için yine haksız bir rekabet oluyor. Bunu da açıkçası ligde denemek istemedim. Çünkü oyuna bu sürede, bu süre zarfında, oyuna girmediğim süre zarfında bayağı bir yabancı kaldım. Bu bir haftalık dönem içerisinde de oyun bayağı bir şey oldu. Değişti. Güncellemeler, dengelemeler, işte, e, yeni şey yolu, Goblin Kraliçe yolu falan. Goblin Kraliçe'nin yolunu biraz e, elimden geldiğince denemeye çalıştım. Öfkeyi de yanlış attık bu arada. Beğendim mi diyecek soru soracak olursanız açıkçası çok beğendiğim söylenemez bu Goblin Kraliçe'nin yolculuğunu. Neden? Çünkü çok uğraştırıyor. Ee, çok bilmiyorum, bana gereksiz bir güncelleme gibi geldi. Muhtemelen yeni bir Kral Kulesi getirecekler ve bu da oyuncuların beğenip beğenmeyeceğine istinaden deneme amaçlı. Balıkçı, bravo balıkçı. Güzel çekti orada şövalyeyi. Getirecekleri yeni ana kule birliğini tamamen insanların tepkisi ne olacak diye muhtemelen yaptıkları bir güncelleme. Açıkçası yeniliklere her zaman e, destekliyorum. Ancak hani yeni gelen kartın direkt nerf yemesi biraz saçma oldu. Madem getireceksiniz kardeşim, direkt nerf getirin. Direkt nerflü halini piyasaya sürün. Yani niye insanlarla alay ediyorsunuz? Hani Supercell'i bu konularda çok eleştiriyorum. Hiç dikkate almıyorlar oyuncuların isteklerini, işte fikirlerini. Topluluğa hitap ettiklerini söylüyorlar. Ancak hani ben topluluğa o kadar hitap eden bir firma olduğunu hiç düşünmüyorum. Tamamen çıkar firması. Her konudan bir çıkar elde ediyorlar. Direkt zaten yeni gelen kartları bile ücretle direkt sunmuşlar. Neyse, evet, şimdi desteleri puanlamaya gelecek olursak bu destenin defansını ben çok beğendim. Çok kuvvetli bir deste. Ancak zaten de, e, destede kasırga olduğu için balıkçıya gerek yok. Balıkçının yerine e, biraz daha spamsı bir özellik katması açısından haydut eklenebilir bu arada. Çünkü hem balıkçı var, hem kasırga var, hem atıcı var zaten.
Hepsi hemen hemen aynı görevi görüyor. Balıkçı ve e, kasırga zaten direkt ana kule aktivasyonlarında birebir. Cellat'la zaten kasırga çok iyi bir uyum. Atıcıyla kasırga da öyle. Balıkçının yerine ben haydut alınmasını tavsiye ederim arkadaşa. Onun dışında desteği beğendim. Puanlama verecek olursak küreselde çok iş yapmayabilir ancak orta kupalarda gayet ideal. Orta kupalar için puanım on üzerinden yedi. Eğer e, efsaneler yolunda ligde oynayacaksan nihaide on üzerinden dört veriyorum bu desteğe. Diğer arkadaşın destesine gelecek olursak bu desteğe verecek olduğum puanlama orta kupalarda yine gayet güçlü bir defansa sahip ancak hava kartında bir problem var. Bir tazı balon geldiği zaman ya da hava kartı çok bir deste geldiği zaman pek bir işlevi olmayacak bu destenin. Ayrıca boşluk büyüsünün yemiş olduğu nerf gerçekten çok fark ediyor. Boşluk yerine ben alev topu kullanmanı tavsiye ederim ya da e, deprem de olabilir. Aynı zamanda desteğe bir de hayalet yerine havaya bakan bir kart ekleyebilirsin. Bunun dışında orta kupalarda iş yapabilir ama dediğim gibi havaya bakması biraz zayıf. Hava üzerinden biraz desteklemen lazım desteği, üzerinde biraz upgrade yapabilirsin. Orta kupalardaki puanım on üzerinden altı, nihai yolunda on üzerinden iki. Nihai yolunda çok iş yapacağını düşünmüyorum bu destenin. Ve son olarak bu desteği yorumlamak istiyorum. Bu destede güzel buff alan kart var. Prens çok hızlı şarj alıyor. Bu desteği ben biraz beğendim ancak bu destede de yine e, boşluk büyüsünün yerine bence daha işlevsel olacağını düşündüğüm bir alev topu gidebilir. Havaya karşı zayıf değil. Yere karşı da çok e, yakın birim kartlarına baktığım zaman bir prensi var, bir balıkçısı var. Balıkçı daha çok ana kule açma aktivasyonlarında veya işte kartı geriye çekerken rakibin defansını kırma amaçlı kullanılıyor. Bu desteğe puanım on üzerinden eğer orta kupalardaysa on üzerinden sekiz, nihai yolundaysa on üzerinden beş veriyorum. Aslında desteler kötü değil ancak nihai yolunda biraz zayıf. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
S M K Brothers hep kötüleri yener. S M K Brothers hep toksikleri yener. S M K Brothers hep gerekeni yapar, gerekeni yapar, gerekeni yapar. S M K Brothers hep kötüleri yener. S M K Brothers hep toksikleri yener. S M K Brothers hep gerekeni yapar, gerekeni yapar, gerekeni yapar.